Merhaba arkadaşlar, otuz Ekim iki bin yirmi Cuma günü ürünlerini sizler için birlikte inceliyoruz. Şöyle ilk ürünümüz Paşabahçe altılı kahve yanı su bardağı. Bu ürünün fiyatı yirmi beş T L. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya doğru genişleyen ayaklı bir yapısı var. Şöyle altılı Chef's meyve bıçakları geliyor bu hafta on altı doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle farklı renkleri var gördüğünüz gibi kırmızı, beyaz, gri. Şöyle ekmeklik var. Ekmekliğin fiyatı yirmi yedi doksan. Şöyle uzunluğu iki karış, genişliği bir karış, derinliği de yaklaşık bir karış kadar. Şöyle gördüğünüz gibi içi geniş ve kapaklı. yirmi yedi doksan ekmekliğimizin fiyatı. yirmi iki santimetre Chef's karnıyarık tenceresi geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi karnıyarık tenceresinin orta boy modeli diyebiliriz. Bu ürünün fiyatı otuz beş T L. Rakle altılı çay bardaklarının iki farklı çeşidi geliyor bu hafta. Şöyle birincisi gördüğünüz gibi yonca yaprakları ile süslü, desenli. Şöyle yaldızlı. Bardak altı da şöyle gördüğünüz gibi yaldızlı. Takım halinde duruşu bu şekilde. Diğer çeşidi ise böyle üzerinde beyaz çiçekleri olan, beyaz çiçek desenleri olan çeşidi. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da yine şöyle duruşuna bir bakalım. otuz dokuz doksan bu setin fiyatı. Şöyle ikisini yan yana koyduğumuzda karar vermeniz, vermeniz açısından iyi olur diye düşünüyorum. Bu hafta gelen diğer ürünler örgü ve dikiş ürünleriydi. Şöyle Kitty Baby üçlü yumak on altı doksan bu ürünün fiyatı. Renk çeşitlerini görüyorsunuz. Pembe, krem rengi tonlu ve mavi tonlu. Çocuklar için, hırka ve yelek örmek için. Şöyle trend yumak on doksan bu ürünün bir tanesi. Şöyle gördüğünüz gibi farklı renklerde ipler bir arada. Bunun da yine çeşitleri var. Şöyle eflatun ve pembe ağırlıklı, bordo ve lacivert ağırlıklı, sarı yeşil ağırlıklı. Diğer bir çeşidimiz ise favori batik yumak on altı doksan bu ürünün fiyatı. Bunun da yine farklı renklerini şöyle sizlere yakından gösteriyorum. Yeşil tonda olanı var, turuncu ağırlıklı olanı var ve yine pembe ağırlıklı olanı var. Favori yumak yine üçlü şekilde on iki doksan bu ürünün fiyatı. Bu da sade. Şöyle sarı, krem rengi, siyah. Yine üçlü tanja çeşit yumak var. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da yine sade renklerde. Bunun renk çeşidi biraz daha fazla. Bu ürünün fiyatı on üç doksan. Şöyle krem rengi, siyah, beyaz. Şöyle bakalım pembe. Şöyle hardal rengi ve koyu yeşil rengi var. Şöyle gördüğünüz gibi. on üç doksan bu ürünün fiyatı.
Bu haftanın diğer bir ürünü ise şöyle tekerlekli elli litrelik saklama kutusu, organizer kutusu da diyebiliriz. Şöyle iki tarafından gördüğünüz gibi kilitleme mekanizması var. İçinde iki ayrı organizer var. Şöyle gördüğünüz gibi kulpları da var. Kaldırıyorsunuz. Büyüklükleri yaklaşık şöyle bir karış ve bir karış, bir buçuk karışa bir karış eninde boyunda. üç tane altı, altı tane küçük, üç sağında üç solunda altı küçük. İçinde de iki tane geniş gözü olan organizer iki adet kap. Şöyle bunların üstüne oturacak şekilde ayarlanmış. Derinliğini şöyle ölçüyoruz. Bir karıştan fazla, boyu ise yaklaşık iki karıştan birazcık daha büyük. elli litrelik saklama kutusu, organizer kutusu. Ayrıca içinde yine ayrıyeten şöyle kapak şeklinde organizerleri de mevcut. Ve en üst kapağı da yine şöyle kilitlenebilir olarak ayarlanmış. elli dokuz doksan bu ürünün fiyatı, elli litre kapaklı organizerli saklama kutusu. Şöyle gördüğünüz gibi altı adet de tekerlek var altında, tekerlekli. Örgü işlerini yoğun olarak kullananlar için uygun, ideal örgü malzemelerini organizerlere koyabilir. İçine de yumaklarını, ipliklerini koyabilirler veya farklı amaçlara da kullanılabilir. Ürünlerimiz bu kadardı. otuz Ekim ürünlerinin devamını ve altı Kasım iki bin yirmi BİM ürünlerini, on üç Kasım iki bin yirmi BİM ürünlerini de yine bu kanaldan canlı olarak izleyebilirsiniz.